Kur' An' Da Kalb. Yazan İsmail Dinçer. Okuyan Ayla Gür. Nebi Kalp. Nebi Kalp, habere ulaşan, ilmi bilgiye ulaşan, varlığın özünden bilgilenen kalp. Varlıktan sunulan, hakikatlere açık olan kalp. Tevbe Suresi altmış dördüncü ayet. Meali: İki yüzlüler suretlerde kaldıklarından dolayı hakikatler sunularak uyarıldılar. Onların kalplerinde olan şeyler onlara bildirilir. De ki, alay etseniz de muhakkak ki bütün varlığı açığa çıkaran Allah'tır. Fakat siz dikkat etmiyorsunuz. Nebi, nebat, nübüvvet, nebe birbirine bağlı kelimelerdir. Nebi, haber, bilgi demektir. Nebi, hakikatten haber verilmesi demektir. Nebat kelimesi de buradan gelir. Ortaya çıkan her şey nebattır. Ortaya çıkan her şey hakikatin bilgilerini taşır. Resul, zahire çıkaran sistemin sırları. Nebi, zahirde görünen varlığın sırları. Nebat, topraktan yetişen, doğan, suyun çıkışı, topraktan doğan her çeşit şey, bitki anlamlarına gelir. Bitki topraktan biten demektir. Nebi kelimesi de buradan gelir. Resul, varlığı açığa çıkartan sistem, özden öze ait olan sistemi indirmek, göndermek, açığa çıkarmak. Nebi, açığa çıkan varlıktaki hakka ait olan tüm haberler, bilgiler boyutu. Bir tohum düşünelim. O tohumun içinde ağaca ait olan filizden, daldan yaprağa, çiçeğe, meyveye ait olan tüm özellikler vardır. Biz o tohumun içine en gelişmiş mikro, mis, mikroskopla baksak, ne filizi, ne dalı, ne yaprağı, ne çiçeği, ne meyveyi göremeyiz. Ama bu nitelikler o tohumda vardır. İşte o tohumdan açığa İşte o tohumdan ağacın açığa çıkarılmasındaki sır Resul sırrıdır. O tohumdan açığa çıkan ağaç ile ilgili tüm sırlar Nebi sırrıdır. Yani özden ağacın açığa çıkarılması hakikati Resul boyutudur. Açığa çıkan yani zahiren görünen varlıktaki tüm hakikatler Nebilik boyutudur. İşte özden açığa çıkaran yani ağacı zahire gönderen güç Resul boyutudur. Zahire çıkan yani görünen varlık boyutundaki tüm hakikatler Nebi boyutudur. Nebi haberi getiren demektir. Resul haberi açığa çıkartan demektir.
Nebi kalbe erişmek için varlığın özünden gelen haberlere yani bilgilere gönlünü açmak gerekir. Görünen varlığın kendinde hakikatler vardır. Hakikatlere erişmek için nebi kalbe sahip olmak gerekir. İnsan gördüğü her şeyi anlamak için ince ince düşünmelidir. İnsan duyduğu her sözü düşünmelidir, telaffuzda kalmamalıdır. Kelimelerin anlamlarına ermedikçe, müddetçe hakikati anlama duygu ve düşüncemiz oluşmayacaktır. Telaffuzda kaldığımız müddetçe kalbimiz yani idrak ve anlayışımız kapalı olacaktır. Hakikate erişen kalbimiz olmayacaktır. Yani nebi kalbimiz olmayacaktır. Gördüğümüz varlığı anlamak için düşünmeliyiz. Duyduğumuz her bilgiyi anlamaya çalışmalıyız. Onun için Kur'an'da efela terkulun, akledip düşünmezler mi? Elem yelev, bakıp da görmezler mi? Ayetleri vardır. Telaffuz ağızdan çıkan sözlerin lafzı cihetidir. Anlamını bilmeden kelimeleri kullanır, onun aslını öğrenmezsek hakikatlere ulaşamayız. Telaffuz ettiğimiz her kelimenin anlamını düşünmeliyiz. Allah diyerek telaffuzda kalırsak Allah nedir diye düşünmezsek ölünceye kadar dilimiz Allah der fakat bir idraksizlik içinde oluruz. Allah hakikatine eremeyiz, kalbimiz kapalı bir halde yaşar gideriz. Kur'an'da onlarca yerde düşünmez misiniz der. Yani bizim telaffuzda kalmamız istenmez. Lafızda yani isimler boyutunda kalmamalıyız. Müsemmalarını tanımalıyız. Lafızda kalmamalıyız. Duyduğumuz her lafzı, gördüğümüz her şeyi tedebbür etmeliyiz. Tedebbür, dubur kelimesinden gelir. Dubur, bir şeyin ardı, iç yüzü demektir. Tedebbür, bir şeyin üzerinde düşünmek, onun anlamını aramak, anlamını bulmak için gayret göstermek, ardına bakmak, özünü görmek, tanımaya çalışmaktır. Tedebbür, Sad, Muhammed, Nisa, Müminun surelerinde geçer. Tedebbür, anlatılanların içindeki anlamı aramak, eşyanın arkasına geçmek yani siretine geçmek demektir. Tedebbür eden tedbiri de anlar. Tebdil, tedbir, tedebbür aynı kökten gelir. Tedebbürü bilmeyenlerin hemen sığındıkları şey atalardan gelen kader anlayışıdır. Tedebbür sahibi aynı zamanda tedbir sahibidir. Eşyanın taşıdığı ölçüyü anlama tedebbür iledir.
Tefekkür, anlamını aradığın şeyin hakikatlerine ulaşacak şekilde derin düşünmek, fikir üretecek şekilde düşünmek demektir. Tefekkürde ilim üzere düşünmek vardır. Varlığın varoluşunu anlamaya dayalı düşünmek vardır. Burada o kişi neyi düşüneceğini bilir, ona neyin düşünülmesi için ilmi bilgiler verilir. O ilmi bilgilerle düşünen kimse hakikati anlayacaktır. Ali İmran Suresi yüz doksan birinci ayet. Meali, o kimseler ayakta iken ve otururken ve her yerde olurlarsa olsunlar ve her nerede olurlarsa olsunlar Allah'ı anarlar ve göklerin ve yerin halkiyetini düşünüp anlamaya çalışırlar. Rabbimiz sen bunları anlamamız anlamsız halk etmedin. Sen noksan sıfatlardan münezzehsin. Bizi nurunla aydınlat, sıkıntılardan koru derler. Ayette belirtildiği gibi tefekkür içinde olan kimse varlığın yaratılışını anlamak ve varlıktaki hikmetlere erişmek için hikmetsel düşünür. Tefekkür ehli olan tezekkür makamına erişecektir. Tezekkür, tezekkür makamına eren kişi hakikatlere ulaşmıştır. Hakikatler gönlünde yer etmiştir. O hal üzere bu aleme bakar ve o hal üzere yaşar ve hiç hatırından çıkarmaz. Tezekkür ehli Allah'ın zikrine erişmiş kişidir.